Bir sabah böyle bir güne uyanmak heyecan verici olabilirdi. Veyahut uzun süredir görüşemediğimiz biriyle bir gözlük aracılığıyla beraber olmak. İşte Metaverse ile ilgilenen birçok şirket önümüzdeki yıllarda buna çok kolay bir şekilde ulaşabileceğimizi bize vaat ediyor. Blockchain, Bitcoin, sanal gerçeklik, dijital dünya gibi kavramlara alışamamışken bunların en yenisi Metaverse de hayatımıza dahil oldu. Metaverse ilk olarak bin dokuz yüz doksan iki yılında Neal Stephenson'ın Snow Crash romanında yer alırken özellikle Mark Zuckerberg'ün son zamanlarda yayınladığı video ile çok daha gündem oldu.
We've gone from desktop to web to phones, from text to photos to video, but this isn't the end of the line. The next platform and medium will be even more immersive, an embodied internet where you're in the experience, not just looking at it. And we call this the metaverse.
Meta, öte, Universe ise evren, yani evrenin ötesi manasını içermektedir. Daha açık bir ifade ile insanların dünyada yapabildiği ve yapmak istediği her şeyi bulunduğu alandan yapabilmesi. Bu bazen iş görüşmesi, bazen de dünyanın en yüksek dağına tırmanmak. İşte Metaverse bunun gibi hayal dünyamızda olan her şeyi gerçekleştirmek için ikinci bir evren. Biraz hayal ötesi değil mi? Ama seksenlerde yaşayanlar için dahi günümüz teknolojisi öyleydi. Hali hazırda Horizon, Roblox, World of Warcraft, Second Life ve Pokemon Go gibi birçok oyun ve program Metaverse'e dünya karışımı ürünler ortaya koydu ve fazlasıyla talep gördü. Teknoloji tarafı bir yana, Metaverse'ü en iyi tasvir eden film Ready Player One ve Snow Crash kitabındaki ortak hikaye insanların sosyal, ekonomik çıkmaz ve bunalımdan bir çıkış yolu aramasıyla birlikte farklı bir alemde yaşamalarını konu alıyor. Pandeminin de etkisiyle günümüzde insanların durumu bundan farksız bir halde. Günümüzde ise sosyal medya insanlar için bir kaçış alanı olmuşken, bunun daha da ötesi Metaverse kullanıma geçtiğinde insanlar her türlü sıkıntıdan kaçmak için bir bağımlının hali gibi öteki evrene, yani Metaverse'e geçmek isteyecek. Yeni dijital çağ ile artık insanlar birbiriyle yüz yüze görüşmek yerine yazışmayı tercih ediyor. Dışarıda dost ve akrabalarla iletişim kurmak yerine evde oyun oynamayı tercih ediyor. Son zamanlarda çokça gündem olan TikTok akımları, sosyal deneyler, sokak röportajları gibi adlar altında para kazanmak, şöhret ile gelen sahte mutluluk gibi amaçlarla toplumdaki ahlaki ve dini değerlerin altüst edildiği görülüyor.
Bu ve benzerleri dijital dünyanın önümüze sunduğu şeylerle bizi insan yapan değerleri artık yavaş yavaş kaybediyoruz. Son günlerde Mark Zuckerberg de dijitalleşmenin insanlara getirdiği zararlara hiç değinmeden Metaverse'ün faydalarını anlatan bir video yayınladı.
Video, desktop, web, text to photos to video.
Videoda Metaverse'ün mobil internetin halefi olacağı, internetin somutlaşmış hali ekrana bakmak yerine tüm insan ifadesini ve davranışlarını aktarmak, yeni bir ekonomi oluşturmak, akrabalarımızla ve dostlarımızla tanışmak, çalışmak, oyun oynamak, öğrenmek veya alışveriş yapmak gibi birçok şeyi yapabileceğimizden bahsetti.
The next the experience, not just call this you're able to do almost everything you can imagine. Get to know your friends and family, learn, play, shop, pay bills, and do all the categories that fit how we think about computers or phones today.
Peki Metaverse, Mark Zuckerberg'ün dediği kadar masum mu?
It's a Children's Online Privacy Protection Act.
Öncelikle sorulması gereken şey, birçok kişisel mahrem bilgiyi ücret karşılığında şirketlere satan Mark Zuckerberg, Metaverse'de daha mı masum olacak? Sosyal mecraların bize ücretsiz hizmet vermesinin en büyük sebebi, kişisel bilgilerimizi reklam şirketleriyle paylaşmasından kaynaklanmaktadır. Peki ya yaşamımızı üç yüz altmış derece saracak olan Metaverse paralel evreni hayatımıza dahil olduğunda bizden alacakları bilgiler ve bu bilgiler ile bizi ne derece manipüle edeceklerini düşünebiliyor musunuz? İnsanlar internetin yaygınlaşması ile ekranlara daha da bağımlı hale gelmişken, Metaverse ile bu durum daha da kötü bir hale geleceği kaçınılmaz gibi duruyor. Özellikle de pandemi ve birçok etkenle insanların daha da fakirleşip, işsizliğin çoğaldığı günümüzde insanlar Metaverse aracılığı ile para kazanmaya başladığında ise bu bağımlılık daha da ileri seviyeye geçecek. Çünkü bizde oluşturmaya çalıştıkları algı, kölenin efendisine olan bağlılığı gibi ne kadar bu evrene bağlı kalır ve orada zaman geçirirsen o kadar para, saygı ve şöhret kazanacaksın. Daha birçok problem Metaverse paralel evreni ile beraber gelmekte. Sosyal hayatımızdan uzaklaşıp sanal alemde sosyalleşmenin, hareketsizleşmenin getireceği fiziksel ve psikolojik travmalar. Her şeyden habersiz, eğlenmek için bu dünyaya giren çocuklarımız. Sosyal medyada var olan linçlerin, tacizlerin önüne geçilememişken hissedebileceğimiz bir sanal dünyanın getireceği sonuçlar. Ahlaki ve dini değerleri yok sayan ve bütün bilgilerimizi ücret karşılığı satan Mark Zuckerberg'ün dünyasında ne kadar güvende olabileceğiz? Ya da küresel ısınma bahanesi altında ineklerden kaynaklanan metan gazı salınımının azaltılması için yapay etin tüketilmesinin gerekliliğini savunan, garip bir şekilde birden dünyada halen tartışma konusu olan aşı kampanyalarına kendini adayan Bill Gates'in dünyasında. İblis dedi ki, bundan böyle benim sapmama izin vermene karşılık and içerim ki ben de onları saptırmak için senin doğru yolunun üstüne oturacağım. Sonra elbette onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından sokulacağım ve sen onların çoklarını şükredenlerden bulamayacaksın.